Evet Hatice Hanımcığım, 3-2-1 poğaçayı nasıl buldunuz?
Lezzeti iyi.
Teşekkürler.
Hayriye Hanımcığım, siz nasıl buldunuz?
Ben de çok tadını güzel bulamadım. Yani evde de kendim yapmak ister miyim bilmiyorum yani. Yapmam herhalde.
Kendiniz bilirsiniz.
Hoşuna gitmedi mi?
Hiç güzel olmamış. Öyle söyleyeyim. Bu poğaça poğaça gibi olmamış ki, çok sert.
Yani ben de
Lezzet alamadınız.
Yok.
evde yapmak istesem bunu yapmam yani.
Yani ya bir
Tercih etmem.
Tercih etmez misiniz?
poğaça yapayım da yiyeyim demem yani.
Kendiniz bilirsiniz.
Öyle söyleyeyim.
Peki Gülcihan Hanım.
Şimdi kim ne diyecek ama yani kendine güvenen, güvenmeyen de şu masayı koymasın.
Ben kendime güvendiğim için zaten Gülcan Hanım buradayım.
Bana göre de kuru yani.
Kuru. Bu poğaça kuru.
Kuru.
Gülcan Hanım.
Bana gerçekten kupkuru.
Gülcan Hanım siz buna kuru mu diyorsunuz lütfen rica.
Kupkuru.
Kuru nasıldır biliyor musunuz Gülcan Hanım?
Hı hı.
Kuru kopardığınız aman çok bir sert biçimde. O kurudur. Bu kuru değil Gülcan Hanım.
Şimdi bak benimki bayağı bir kahverengi.
Lütfen bu kadar.
Fırından olursa olur.
Fırının şimdi arka gelen kısmıdır.
Bir yanı daha kızarır, bir yanı evet ondandır.
Evet. Heh.
Ama bana kuru tarafı gelmiştir.
Tamam.
Tadında şey var mı değişiklik? 3-2-1 derken ben başka bir tat almak isterdim. Emine Hanım şunu kabul edin ki şu masada bir tek beni rakip gördünüz. Onun için üzerime geldiniz.
Peki afiyet olsun.
Bize gelen kuru değil ama lezzeti çok şey.
Figen Hanım, son yorum sizden. Nasıl buldunuz poğaçayı?
Ben poğaçayı beğenmedim. Sert. Yani şey değil. Ben yutamadım. Çay içmeden yutamadım poğaçanızı. Yani bir özelliği yok poğaçanın.
Afiyet olsun. Emine, genel olarak poğaça beğenilmedi fark ettiysen. Dördü de beğenmedi poğaçayı.
Bugün hiç kimse beğenmiyor.
Yani bunun altında kasti bir şey arıyor
Herkes...
Hayır bak.
musun yoksa ciddi anlamda?
Hayır, kasti bir şey aramıyorum.
Ciddi anlamda eksik.
Mesela
Herkes kendi... Şimdi burada herkes kendi gününü oynuyor Kadir Bey. Yarın ben de herkesi göreceğim. Ondan sonraki günde göreceğim.
Yani inadına mı beğenmiyor?
Ya bu konuşmalar hiç hoş değil.
Vallahi hiç bazı şeyler inadına oluyor.
Anladım.
İnadına. Niye?
Bazı şeyler inadına.
Sizi ne kadar tanıyoruz ki niye inat yapalım?
Tamam ama sonuçta bu Figen Hanım yutulmayacak bir şey değil.
Ama ağzıma alıp da lezzeti gelmediği zaman. Ben yutamadım. İşte bak sert. Yutamadım yani.
Sert değil. Hatice Hanım sizinki de sert mi?
Orta sertlikte.
Orta sert.
Hı.
İşte gününe oynamak bu orta sertlikte demek.
Hayır, pardon.
Gerçeği söyleyeceksin.
Hayır,
Bir
Hayır, bizde de zaten
gerçekten yumuşak olmadı.
saniye.
Evet.
yapılanı beğenmiyor.
Hı.
Yani güzel oldu.
Hayır Hanımcığım, lafınızı bölüyorum, unutmayın lütfen. Hatice orta sertlik diyor, gününe mi oynuyor?
Ya ortada kalıyor. Nasıl hani çikolatalı pastanın çok fazla türevi oldu.
Kendini tehlikeye de atmak istemiyor. Gerçeği söylemiyor mu?
Aynen.
Hatice niye gerçeği söylemiyorsun?
<laughs> Yani
Yoksa Figen abla mı abartıyor?
Abartıyor. <laughs>
Kuruluğunu mu abartıyor?
ben abartıyor olayım.
Figen Hanım, ben günümü oynamıyorum ama sizin yorumlarınızı da pek anlayamıyorum.
Bunun bak hamuru çok güzel. İnanılmaz güzel kabarmış, güzel. Ama bunun hamuru bunun kadar güzel değil. Yani bana kızma.
Estağfurullah.
Altı bak.
Tarifi böyledir. Ona asla bir şey demiyorum. Bu bunun kadar yumuşak olmayabilir herhalde öyle.
Evet, onun tarifi öyle.
Doğru değil mi?
Evet Kadir Bey.
Ha, bu doğru. Ama çay saati için şunu diyorum. Şimdi yarışma programı ya. Şimdi hanımların bak zaten gözleri açık bekliyorlar ki yanlış bir şey olsun da biz görelim. Bu açık ve net yarışmanın prosedürü bu ama yani buraya daha böyle meşakkatli bir şey gelebilirdi 3-2-1 yerine diyorum. Eline koluna sağlık diyorum.
Afiyet olsun.
Tuzlu kurabiyemizin tadına bakalım. Çörek otlu. Hayriye abla, tuzlu kurabiyeyi nasıl buldun?
Çörek otları mı fazla oldu?
Çörek otu bu kadar koyuluyor.
Normal mi bu?
Normal koyuluyor.
Ha, böyle olması
Hı hı.
Çörek otlu,
normal mi ya?
Hayır böyle.
Çörek otu fazla geldi içinde
çörek otlu ya.
Hayır bu şekil koyuluyor.
biraz. Ha, bu şekil mi?
Hı hı. Bu şekil koyuluyor.
Tamam, öyleyse. Yani çok kötü değil bu.
Çok kötü. Peki puan verecek mi bu kurabiyeye?
Yani veririm herhalde.
Herhalde. Peki.
Herhalde veririm.
Herhalde.
Bilmem. Çok güzel asas. Bakın kıtır kıtır.
Yok, kıyırlığı falan güzel olmuş.
Çok güzel. Tadı da çok güzel.
Kıyırlığı güzel olmuş. Tuzu da bu.
Dur o şimdi korkuyor ki az iyi bir yorum yaparsan puan vermek zorunda kalırım diye.
Tuzunu falan tutturmuşsun bunda. Tuzu falan daha iyi geldi.
Evet bunu. Hı hı, bunu da tutturmuşum.
Peki.
Ama misal çok güzel. Siz beğenmediniz.
Gülcihan Hanımcığım.
Ben kurabiyeyi beğendim.
Peki afiyet olsun. Figen Hanım.
Kıyırlığı, tadı, tuzu hoşuma gitti.
Hoşunuza gitti. Yani bak beğenince beğeniyormuş kadın.
Afiyet olsun. Beğenim canım, o kadar da değilim yani.
<laughs> Figen Hanım.
Ben de çok beğendim. Kıyır kıyır
Beğendiniz.
Afiyet olsun.
ağza dağılıyor.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Hatice Hanım.
Ben de beğendim. Ama sadece birazcık sanki kalın olduğu için orta kısmı biraz hafif yağ orta kısımda birikmiş gibi geldi bana.
Beğendiniz. Şöyle söyleyeyim. Son dakikalarda artık 20
Evet.
Pişti değil mi?
saniye kaldı.
20 saniye kalarak.
Fırını kapatıyoruz.
Çünkü annem de bunu yapıyor sürekli. Baklava dilimi keserek yapıyor. Daha kıtır kıtır kalıyor.
Hı.
Ama güzel, ben seviyorum.
Afiyet olsun.
Yani şu an Emine şükrediyor ki bu ortaya geldi.
Evet.
Çünkü fırın kapandı. Artık kalan sıcağıyla kaldı o. Size de öyle olacak. Fırını düzgün kullanmanız gerekiyor. 2 saatte oldu mu istersen çarşaf böreği yap, o fırın kapanıyor. İçeride kalan kaldı. Artık sıcaklığıyla ne kadar olursa, o yüzden bir an önce fırın işlerine yönelin ki çünkü süre fırını işletiyor. Peki kurabiyen çok güzel olmuş, bayıldım. Enfes olmuş.
Afiyet olsun Kadir Bey.
Çay saati leblebi gibi at ağzına, bir adamı boğuyor ama çok lezzetli.
Ben de gerçekten beğendim.
Afiyet olsun.
Güzel.
Afiyet olsun.
Peki o zaman tatlarımıza geçelim istersen. Haydi bakalım servislerimizi verelim sana. Eline koluna sağlık.
Evet Emine Hanım, nasıl gidiyor?
Çok fazla yorum yapıyorlar. O her şeye olan şeye olmamış diyorlar. Ama kendi günlerini oynuyorlar. Ben de yarın onları göreceğim. En çok da Gülcan Hanım her şeye çok mana buluyor. Yok şöyle olmuştu, yok bu. Ben manalarımın arkasına sığmıyorum. Olan bir şeyi söylüyorum. Figen Hanım da misal salata konusunda çok yanlış. Benim bildiğim 5 çayda salata olur. Salata zaten olmaz olması masanın. Yemek akşam yemeğinde bile yemeği ortasına bir salata koyulur ya. Gülcan Hanım belirlemiş ki salata. Kurabiye yediğiniz zaman zaten kurabiye çok basit bir şey. Poğaçanın yanında salata olmazsa nasıl bir beş çayı diyeceğiz buna? <laughs> Yanlış yorumlar yapıyorlar. Benim bildiğim günlerini oynuyorlar.
Emine Hanım, 2 saat süremiz olduğunu biliyorsunuz ya. Madem yapamayacaktınız, yapmasaydınız.
Bunun adını hala koymadık bu arada. Çikolatalı tart mı? Ağlayan pasta mı? Çikolatalı tatlı mı? Hatice dedi ki biz bunu normalde de yapıyoruz. Çikolata, kekin üstüne de çikolata döküyoruz.
Evet, çikolatalı.
Kakaolu kek bu.
Buyurun bakalım tadına.
Bak biraz önce de elinle iterek koydun.
Ellerim tertemiz. Bu sizin için bir mana mı?
Ama servis elle yapılmaz.
Sonuçta tertemiz, şöyle elimle itiyorum. Tamam, kusura bakmayın da dalgınlığını ver.
İtmemen gerekiyor. Estağfurullah.
İnsanın dalgınlığını, stresine verin.
Tamam.
Emine Hanım, yani bu kadar şatafatı düşkünsünüz ama bir maşa bile kullanmadınız.
Evet Figen Hanımcığım, nasıl buldunuz çikolatalı tatlıyı diyorum, kek demeyeyim.
Hayır, çikolatalı kek.
Çikolatalı keki nasıl buldunuz?
Çikolatalı.
Lezzetli. Ben beğendim.
Afiyet olsun.
Beğendiniz. Hatice Hanım?
Afiyet olsun.
Ben de beğendim. Güzel olmuş.
Beğendiniz.
Afiyet olsun.
Gülcan Hanım?
Bunu ben de beğendim. Fındıklar da ayrı bir lezzet vermiş üzerinden.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Beğendim.
Çok afiyet olsun.
Hayriye Hanım, biraz düşünür gördüm sizi.
Lezzet olarak güzel ama hani basit tabii ki.
Afiyet olsun.
Evet Emineciğim, eline koluna sağlık.
Afiyet olsun Kadir'cim.
Keki güzel pişmiş, hamur olmamış, içi böyle puf puf, üstün çikolatalı lezzet de çok güzel olmuş. Eline koluna sağlık diyorum.
Afiyet olsun Kadir'cim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.